Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. iki bin yedi D G S mantık soruları yetmiş dört yetmiş beşinci sorulara bakalım. Şöyle aşağıdaki şekilde üç lamba ve her bir lambanın düğmesine her basılışta sırasıyla hangi renkte ışık verdiği gösterilmiştir. Düğmelere basıldıkça lambaların verdiği ışığın rengi birinci, ikinci ve üçüncü basıştaki sırayla tekrarlanmaktadır. Birinci basış, birinci lamba sarı, ikinci lamba kırmızı, üçüncü lamba mavi. İkinci basış, birinci lamba kırmızı, ikinci lamba mavi, üçüncü lamba sarı. Üçüncü basış, birinci lamba mavi, ikinci lamba sarı, üçüncü lamba kırmızı. Şöyle birinci basışta birinci lamba sarı, ikinci de kırmızı, üçüncü de mavi. Sarı, kırmızı, mavi. İkinci lamba kırmızı, mavi, sarı. Üçüncü lamba mavi, sarı, kırmızı. Bakalım soruya. Ne çıkacak buradan? Lambalar sönük durumdayken, evet, hepsinin kırmızı renkte ışık vermesi için her birinin düğmesine en az kaç kez bas, basılmalıdır? Şimdi kırmızı ışık neymiş? Kırmızı ışık verilmesi e, gerekiyor. Bununla ilgili. Şöyle ben e, basıyorum demek ki kırmızı ışık. Birinciye bir kere bastım sarı ışık. İki kere ikinciye kırmızı ışık. Demek ki birinciye iki kere basacağım en az. Bir kere bassam olmaz. En az iki kere. Evet. Birinci iki kere. İkinci lambaya ise e, ilk basışta kırmızı yanıyor zaten. Bir kere yetiyor. Bir kere. Üçüncü lamba ise birinci basışta mavi yanıyor. İkinci bas-, basışta sarı. Üçüncü basışta ise kırmızı yanıyor. Buna da üçüncü kez. Yani iki, bir, üç. Buna iki, buna bir basış, buna üç basışta yanıyor. Dolayısıyla cevap e, Adana. Şöyle lambalar sönük durumdayken, evet lambalar sönük durumdayken birinci lambanın düğmesine altı kez basılınca, ikinci lambanın düğmesinde yedi ve üçüncü lambanın düğmesine sekiz kez basıldığında. Şimdi bakalım. Birinci lambanın düğmesine altı kez. Ben şimdi birinci lambanın düğmesine bir, iki, üç bastığımda mavi üçüncüde, dört, beş, altıncıda da yine mavi yanıyor. Demek ki birinci lambam mavi yanacak yani benim. Birinci lambam mavi. Evet.
Şimdi gel gelelim. İkinci lambaya kaç kez basınca yedi kez diyor. İkinci lambaya, ikinci lambanın düğmesi yedi kez. yedi kez basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kez bastığımda kırmızı. Demek ki bu da kırmızı. İkinci lambada birinci lamba mavi, ikinci lambada kırmızı. Üçüncü lambaya geliyoruz. Ona da kaç kere diyor? Üçüncü lamba düğme sekiz kez. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ona da sarı. Mavi, kırmızı, sarı şeklinde oluyor. Mavi, kırmızı, sarı. Bunun cevabı da Adana olmuş oluyor. Mavi, kırmızı, sarı. Şöyle e, diğer yetmiş altıncı ve yetmiş yedinci sorulara e, geçelim. Onunla ilgili şöyle işlem yapalım. Burada diyor ki aşağıdaki şekilde bir il merkezine K, L, M, N ve P köylerine bağlayan ve köylerle aynı adı alan yollar gösterilmiş. Bu yollarla ilgili olarak şunlar bilinmektedir. Bu yollardan yalnız iki tanesi topraktır. Demek ki şöyle iki tanesi neymiş? Bu yollardan toprakmış. Bunu yazayım. Bu yollardan üç tanesi virajlıymış. Üç tanesi de neymiş böyle? Virajlıymış. Ben hangi yollar olduğunu onları bilmiyorum. Üç tanesi de virajlıymış. M ve P yolları asfalt. M ve P yolları asfalt. Şöyle bir şey e, yapacağım. M ve P yolları asfaltsa e, M ve P'yi işaretleyeyim, çizeyim yani. M ve P yolları asfaltsa siyahla olduğu için asfalt yol diyelim ki. Şöyle P yolu ve M yolu neymiş? Asfaltmış. A yazıyorum oraya. Asfalt. M ve P yolları asfalt. K ve N yolları virajlı. Virajlıyı da kırmızı ile işaretleyeyim. K ve N yolları da evet virajlı. K ve N yolları da virajlıdır. Toprak olan yollardan en az bir tanesi virajlı değildir. Bakınız. Kaç tane benim toprağım yolum vardı? İki tane değil mi? O zaman iki tane toprak yolum varsa üç tane de asfalt yolum olacak. Öyle değil mi? Evet. Şöyle üç tane virajlı yolum varsa iki tane de virajsız yolum olacak. Virajsız yolum. Tamam. Şöyle notumu aldım ben. Virajsız yolum.
Demek iki toprak yolun varsa toprak olan yollardan en az bir tanesi virajlı değildir. Şimdi şu asfalt, asfalt, şu üç yoldan bir tanesi ne olacak? Asfalt olacak değil mi? Çünkü asfalt, iki tane asfalt var. Ne kalmış burada? Bir tane asfalt geriye kalmış. Yani şu K, L ve N yollarından bir tanesi asfalttır. Ama ben onu bilmiyorum. Ve üç tane virajlı diyor. üç tane virajlıysa virajlı neydi? K, N virajlıydı. P, M ve L yollarından bir tanesi de neymiş? Bir tanesi, bunlardan bir tanesi virajlıdır. Diyor ki burada şu son şık çok önemli. Şurası hayati derecede önemli. Toprak olan yollardan şimdi en az bir tanesi virajlı değildir. Şimdi şu üç tanesinin iki tanesi toprak olacak ama diyelim ki şu ikisi toprak oldu. Şu ikisi toprak olduğunu varsayarsak. Bakınız bunları toprak olduğunu varsayarsak. Bunları toprak diye yazsak. Şöyle bir şey var. Şu ikisinde K ve N yoluna. Ne diyor? Toprak olan yolların en az bir tanesi virajlı değildir diyor. E iki tane toprak yol vardı zaten. İki tanesi de o zaman virajlı olmuş oluyor. Öyle değil mi? Diyor ki bir tanesi virajlı değil. En az bir tanesi virajlı değil. Böyle yap, şayet böyle olursa ikisi de virajlı olmuş oluyor. O zaman L yolu ne olacak? Demek ki toprak yollardan bir tanesi, şöyle diyelim ki toprak yollardan bir tanesi, şöyle bir geri gelelim onu. Şu farklı toprak yollardan bir tanesi demek ki L olacak. L toprak. Çünkü en az bir tanesi diyor virajlı değildir. Bu da vira, diğer ikisi virajlı olduğu için ikisinden bir tanesi toprak olacak. Bunu bilmiyorum. Evet. İkisinden bir tanesi toprak olacak. Dolayısıyla buraya viraj, burası virajsız. Evet, burası toprak yol ve virajsız. Sız yani. Evet. Burası da virajsız. Dolayısıyla ben aynı zamanda şunu da şunları silmiş oluyorum. Çünkü şunlardan bir tanesi toprak. Çünkü bir tanesi toprak, iki tane toprak olacak. Ama hangisinin K mı N'nin toprak olduğunu bilmiyorum. Ama L'nin toprak olduğunu biliyorum. Sebebi ise toprak olan yollardan en az bir tanesi virajlı değildir. Şu ikisi toprak olursa bunlar virajlı. Ya L ile N olacak ya L ile K olacak. K ile L olacak yani e, toprak olan yol. Çünkü bu yol virajlı, evet değil. Yani toprak olan yollarda. Bunlar asfalt zaten. Bunlar olamaz. Asfalt olduğu için bunlar olamaz. Bu şekilde e, yapıyoruz. Şimdi bakalım.
Aşağıya doğru gelelim. Şimdi bize bununla ilgili verilene bakalım. Bu bilgilere göre, evet, bu bilgilere göre hangi yolun her iki özelliği de kesin olarak bilinmektedir? Bakınız hangi yolun her iki özelliği nasıl kesin olarak bilinmekte? Şöyle bakalım, hangi yolun her iki özelliği kesin olarak bilinmekte? Hangi yolun? Evet. L yolunun değil mi? Çünkü L yolu toprak, aynı zamanda L yolu toprak nedir? L yolu toprak ve aynı zamanda da virajsızdır. L yolu. Diğerlerini bilmiyoruz. Asfalt yol, bunlar hakkında bilgimiz yok ama L yolunun virajsız ve toprak olduğunu bulduk. Bir de K yolunun asfalt olduğu biliniyorsa, şimdi K yolunun asfalt olduğu biliniyorsa, K yolu nerede? Evet, K yolu şurada. K yolunun K yolunun asfalt olduğu biliniyorsa, o zaman ben K yoluna ne yazıyorum? Bakınız, asfalt yazıyorum. K yoluna asfalt yazdığım zaman bir, iki, üç tane asfaltım oldu mu? Evet, olduysa o zaman burası da nedir? Burası da benim toprağımdır. Evet, toprak yolumdur. Nerede topraktır? Çünkü üç asfalt, iki toprak. Şimdi virajlarla ilgili bana bir şey bilgi verildi mi? Verilmedi. Bir tane daha virajlı olacak ama o P mi M mi? Şu değil ama şu ikisinden bir tanesi. Çünkü bu virajsızdı. İki virajsız var. Bunların bir tanesi virajlı, bir tanesi onu onunla ilgili bir bilgi yok. Şimdi bakalım ne diyor? Tabi burada küçülteyim o zaman. Şöyle. K yolunun asfalt olduğu biliniyorsa hangisi doğrudur? Bütün asfalt yollar virajdır. Asfalt yollar burada. Bütün asfalt yolları bakalım virajlı mıdır? Asfalt yol, asfalt yol, asfalt yol. Bu virajlı. Diğer iki tanesi virajlı, bir tanesi virajsız. Dolayısıyla bu doğru. M ve P yollarının ikisi de virajlı değildir. M ve P yollarının ikisi de virajlı. Onun hakkında bir tanesi virajlı, bir tanesi virajsız. L ve N yollarının özellikleri aynıdır. L ve N yollarının özellikleri aynı değildir. İkisi toprak ama bir tanesi virajlı, bir tanesi virajsız. Virajlı olan bütün yollar topraktır. Virajlı olan bütün yollar toprak değildir. Şunlardan, bunlar tamam. Şu asfalttır. Görüyorsunuz virajlı. E şunlardan bir tanesi de asfalt. N yolu topraktır. Evet, N yolu toprak olduğu bellidir. Değerli hocalarım. Bunun cevabı da nedir? Edirne.